Değerli katılımcılar, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak milletimize sunduğumuz hizmetlerin odağında birey ve aile dengesini, aile ve ailenin korunmasını özellikle dikkate alıyoruz. Bu anlamda aile danışmanlığı hizmetlerine her geçen gün daha fazla ihtiyaç duyulduğunu görüyoruz. Ailelerin yaşadığı sorunlara çözüm üretmek için hazırlanan bu hizmetlerden halkımızın daha çok faydalanmasını sağlamak bizim sorumluluğumuz altında. Diğer bir çalışma alanımız bildiğiniz üzere çocuk hizmetlerimiz. Göz bebeğimiz çocuklarımızın iyi yetişmesi, ailelerin olduğu kadar toplumun da bizim de hepimizin sorumluluğu. Korunma ya da bakım ihtiyacı olan çocukları hayata hazırlamakla yükümlü olan bakanlığımız, kendi bünyesindeki çocuk bakım kuruluşlarında çocuklarımızın sağlıklı bireyler olarak yetiştirilmelerini sağlamak için çalışmaktadır. Çocukların hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak ve eğitsel anlamda tam olarak yetişmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Ama bu gerçekçi olalım ki bir ailenin yerini hiçbir zaman tutmayacak, tutamayacak. Dolayısıyla bunun için bir ara çözüm olarak olabildiği kadar koruyucu ailelik modelini geliştirmeye ve teşvik etmeye çalışıyoruz. Önemli bir mesafe aldığımızı büyük bir mutlulukla ifade etmek istiyorum. Buradan koruyucu ailelerimize de bu vesileyle bir kez daha gerçekten minnetlerimi ifade etmek istiyorum. Bununla birlikte kadınları aile başta olmak üzere hayatın her alanında güçlendirmeye yönelik hizmetlerimizle toplumsal kalkınmaya katkı sunmayı hedefliyoruz. Son 20 yılda ulaşılan sonuçlar itibariyle yasal düzenlemeler güncellenmiş, kadının güçlendirilmesi alanında önemli kazanımlar elde edilmiş, temel kanunlarda kadın erkek eşitliğini gözeten bir yapı ortaya konmuştur. Değerli misafirler, hiç şüphesiz toplumsal huzurun ve güvenliğin önündeki en büyük engel şiddet olgusu. Bakanlığımız şiddetin önlenmesi, koruyucu ve önleyici tedbir kararlarının etkin olarak uygulanması alanında 81 ilimizde bulunan kurduğumuz şiddet önleme ve izleme merkezleri ŞÖNİM'lerle 7 gün 24 saat aralıksız bu alanda hizmet vermeye devam etmektedir. Sizlerle işbirliği sağladığımız her konuda birbirimizin deneyim ve bilgi birikimlerinden faydalanmamız, kurumlarımız arasında dayanışma ruhunu da muhakkak ki yeniden canlandıracaktır. Hepinize bu vesileyle bir kez daha çok teşekkür ediyorum davetimize icabet ettiğiniz için.